Demiri ateşe tutarsak ateşin yakıcı özelliğini alır. Dikkat et. Ateş olmaz. Ateş olmaz ama ateşle birliktelik kurduğu için ateşin yakıcı özelliğini alır. Aynı şekil bu saadatlar da Peygamber Aleyhisselam'ın mübarek ruhaniyetiyle birliktelik kurdukları için peygamber olmuyorlar ama Peygamber Aleyhisselam'ın özelliklerini kendi üzerlerine celbediyorlar. Buna bir misal örnek şimdi verelim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Cabir radıyallahu anh'ın çocuklarını Allah'ın izniyle diriltti mi? Diriltti. Ki bu Cübbeli Ahmet hocamızın Dürr-ü Meknun kasidesinin şerhi kitabında yazıyor. O kitabı da buradan tavsiye ediyorum. Efendimizin devamlı böyle mucizelerinden bahseden, İmam-ı Azam'ın Efendimiz'e okuduğu beyitler. Onu şerh etmiş. Mucizelerinden bahsediyor, üstünlüklerinden bahsediyor. Şimdi Hazreti Cabir'in çocuklarını Allah'ın izniyle diriltti mi? Diriltti. Tamam. Aynı şekil baktığın zaman Seyyid Abdülkadir Geylani de ölüleri diriltmiş. Peygamber değil bu. <laughs> Peygamber olmasına gerek yok ki. Çünkü ölüyü dirilten ancak Allah'tır Azze ve Celle. Peygamberin elinde de, evliyanın elinde de yoktan var etmek gibi, yaratmak gibi bir sıfat yoktur haşa ve kella. Bunu yaratan Allah'sa peygamberin elinde Allah-u Teala'nın kudreti peygamberin elinde mucize ismini alıyor. Evliyanın elinde zuhur ettiğimin keramet ismini alıyor. Yaradan ancak Allah'tır Azze ve Celle. Mesela bakın şimdi daha da bir değişik örnek size vereyim. Öldürmek, diriltmek Allah-u Teala'ya ait bir sıfat değil mi? Evet. Bu peygamber nasıl diriltti? Bu evliya nasıl diriltti? Şimdi biraz daha konuyu bir hafif derin olacak ama siz Allah'ın izniyle anlarsınız. Bakın bunlar Allah-u Teala ile manen beraberlik kuruyorlar ya. Bunlar Allah-u Teala ile birlikteler ya. Allah-u Teala'nın isim ve sıfatlarının aynası oluyorlar bu zatlar. Mesela Allah'ın El-Muhyi, dirilten esması var değil mi? O esmaya ayna olunca Hazreti Cabir'in çocuğunu da diriltiyor. Öbürü bir kabre gidip birini de diriltiyor işte. Anlatabildim mi? Allah-u Teala'nın El-Muhyi isminin esmasının Celle Celaluhu aynası oluyor. Yani şöyle düşünün, aynadaki görüntü aynanın kendisine ait olmadığı gibi peygamberin elinde veyahut da evliyanın elinde zuhur eden o mucizeler, o kerametler, keşifler de peygambere veya evliyaya ait değil. Peygamber ve evliya aynasında gözüken, zuhur eden, açığa çıkan tecelli eden Allah-u Teala'nın isimleri, sıfatları. Onlar bu isim sıfatların aynası. Öyle ayna olunca da o görüntü ona ait olmuyor işte. Yani budur. Bunu anlamamak için kıt olmalı insan. Evliyaullah'ın kerameti haktır. Bugün çoğu bak inkar ediyorlar. Hele bu sosyal medyada çok böyle dolanıyorlar şimdi. Peygamberimizin mucizelerini inkar eden, işte evliyanın mucizelerini inkar eden. Siz Allah-u Teala'nın kudretini inkar ediyorsunuz. Siz Allah-u Teala'nın gücünü inkar ediyorsunuz. Mucize yok demekle, keramet yok demekle maalesef Allah-u Teala bunların şerrinden cümlemizi muhafaza etsin. Amin.